Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Zehra.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bu çekimleri gerçekleştirdiğimiz esnada sıcak bir haber aldık. Ankara'da TUSAŞ'a bir terör saldırısı gerçekleştirildi.
Evet, maalesef.
Size bu saldırıyı sormak istiyorum. Sizce arka planda neler oluyor? Bu saldırıyı kimler gerçekleştiriyor? Sonrasında neler olacak? Bize anlatabilir misiniz?
Şimdi aslında biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu bu ve buna benzer olaylarla daha önce biz çok sayıda yaşadık. Ne zaman ki toplumda huzura, barışa dair görüşmeler, açıklamalar yapıldı, akabinde söz konusu bu konuşmaları, bu barışı, uzlaşmaları baltalamak için bu tür terör saldırıları meydana geldi. Bana göre tabii ilerleyen günlerde daha olay çok sıcak. Neyin nasıl ve hangi amaçla yapıldığını yapılacak resmi açıklamalarla daha net görmüş olacağız. Sanki söz konusu yapılan terör saldırısı gerek Türkiye'nin Kuzey Irak'la yapılan yakınlaşması ve oradaki Barzani ile olan görüşmelerinde Cumhurbaşkanı ile Barzani'nin yapmış olduğu görüşmeler, gerek meclis açılışında Devlet Bahçeli ile HDP'li yani DEM'li vekillerin tokalaşması, gerek Özgür Özel tarafından yapılan ılımlı açıklamalar, gerek Cumhurbaşkanımız tarafından bu Kürt sorununun çözümü, belki ikinci bir çözüm süreci başlar mı şeklindeki açıklamalar. En nihayetinde dün Sayın Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'la ilgili yapmış olduğu açıklama sonrası, yani Kürt sorununu, terör sorununu tamamen ortadan kaldırmak için biz de elimizi taşın altına koyacağız gibi bir benzer bir açıklama yaptı. Hatta gerekirse Abdullah Öcalan'ın gelip mecliste konuşma yapmasına kadar biz varız şeklinde beyanda bulundu. Buna karşı Özgür Özel de ben eli görüyorum ve artırıyorum şeklinde tüm Kürtlerin vatanıdır burası diye bir açıklama yapması, bu birilerini rahatsız etmiş olsa gerek. Terörün yüzünü ve bu açıklamaları sanki sabote etmek amacıyla yapılan bir saldırı. Rehineler var, şehitler var, yaralılarımız var. Yaralılara acil şifa diliyorum. Şehitlerimize de rahmet diliyorum. Umut ediyorum çok daha fazla sayıda şehit ya da yaralı çıkmaz. Bu bir terör saldırısı. Terörün dini, dili, ırkı olmaz. Terörün her türlüsünü en yüksek seviyede lanetliyoruz ve kınıyoruz. Bununla ilgili benim şu anda söyleyebileceğim bunlardan.
Teşekkür ederim Selahattin Bey. Hep terör bir an önce sonlanmasını diliyoruz tabii ki. Değerli izleyenlerimiz, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.